Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bazı stres oyuncaklarımı tanıtacağım. Burada sadece ikisi var. Öncelikle bir tane böyle, biliyorsunuz bunun adını, <laughs> şimdi unuttum ya. Of, unuttum, neyse. Böyle bir şeyim var. Pembe, işte mor, mavi gibi renklerde. Ayrıca üstünde şöyle unicorn ve ejderha var. Sonrasında böyle şey iki renkli bir şey var. Önce şöyle göstereyim. Bakın şimdi bu bir ejderha ya. Nasıl şöyle. Bu bir ejderha. Hatta şunun şeylerini de çıkartayım. Çıkartayım bir saniye. Şöyle. Heh, şöyle çıkarttım. Bakın bu bir ejderha. Şöyle göstereyim. Kanatları var. Şimdi bu bakın böyle değiştiriyorsunuz. Ve şöyle bunu bu taraftan içine itince bir unicorn oluyor. Bunun da kulakları kaldı. Ama böyle güzel bir unicorn oluyor. Bu kadar.